Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Büşra ile beraberiz. Büşra size yirmi beş metre geriye otomatik araçlarla nasıl olur onu gö- gösterecek. Şimdi çapraza geldik arkadaşlar. Bakın birazcık daha Z'ye geldik. Evet, sağ sinyal verdik. Sağımızı kontrol ettik. Çok yavaş ve kontrollü bir şekilde giriyoruz değil mi bir tane? Ön çizgiye kadar geldik arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman bakın, evet, sağımız ve solumuz çok güzel ortalayarak girdi Büşra. Tebrik ediyorum. Şimdi ne yaptı Büşra? Hemen dörtlerini yaktı. Ee, evet, şurası birazcık daha dedi az dedi. O yüzden dedi bir tık direksiyonu hafif çevirdi. Düzeltti şimdi artık. Ve geri gitmeye başlıyor. Hadi bakalım Büşra. Gayet güzel. Geliyoruz. Aracımızı R'ye aldık arkadaşlar. Freni bırakıyoruz. Çok az hafif böyle gazla bazen destek veriyor ama vermesine de gerek kalmadığı zamanlar da oluyor değil mi?
Hı hı.
Evet, buraya yaklaşıyorsa direksiyonu hafif, evet, bu tarafa hemen düzeltiyor arkadaşlar. Bakın ortada birleştiriyor değil mi? Evet, gayet güzel. Arkadaki arkadaşı çıktıktan sonra devam edecek. Evet arkadaşlar, diğer Z'nin başlangıç noktasına kadar gelmiş oluyoruz. Evet, bitti.
Evet ve duruyoruz.
Aferin sana güzel kızım.
Teşekkür ederim canım.
Evet, şimdi bir çıkışımızı yapalım. Dörtlerimizi kapatıyoruz değil mi? D'ye aldık. Tam sol yapıyoruz. Şimdi burada çünkü sınavda arkadaşlar ortada koku olacak. Aracımızı D'ye aldık. Solumuzu kon çok yavaş bir şekilde topla, topla. Önü düzeldiği zaman bir tanesini geri alarak direksiyonumuzu düzlemiş oluyoruz. Aferin güzel kızım. Çok da güzel yaptı. Biz Büşra'yla devam ediyoruz.